Oğuzeli Mobilya kentinin baş mimarı Gaziantep İhracatçı Mobilyacılar Birliği Derneği 2021 yılı genel kurul toplantısını gerçekleştirdi. Genel kurul sonucunda Başkan Ayşe Pınar Tümüklü göreve devam ederken yeni dönem yönetim kurulu ve denetim kurulu üyeleri belirlendi.
Yaklaşık 2014 yılından beri devam eden derneğimizin faaliyetleri, öncelikli olarak hani genel olarak bilgi vermek istiyoruz. Neler yapıyoruz? Bizim bu derneğe kuruş amacımız mobilyacıların herkesin bir arada olabileceği toplu bir alanın olmasıydı ve bununla ilgili özellikle Oğuzeli'nde Oğuzeli Mobilya Kent'in kurulması için yaklaşık 6 yıldır emek ve mücadele etmekteyiz. Ama inşallah artık son kısımlara gelindi. Bugün burada Büyükşehir Genel Sekreterimiz Sezer Bey de bu konuyla ilgili sizlere detaylı bilgiler verecek. Oğuzeli Mobilya Kent'in bir an önce bitip aktif bir şekilde işlerimize başlayıp üretimlerimize başlamaktır. İhracat neden önemli? Gaziantep neden önemli? Mobilyada illaki ihracat yapmamız mı gerekiyor? Evet, yapmamız gerekiyor. Biz dünya genelinde 11. sırada ihracat yapıyoruz. İlk sırayı her zamanki gibi Çin, Almanya, Polonya, İtalya ve Vietnam şeklinde sıralıyoruz. Bununla ilgili özellikle belirtmek istediğim, benim hep belirttiğim bir Polonya örneği var bizle ilgili. Polonya bizim yüz ölçümümüzün yarısı, nüfus olarak yarısı, yaş ortalaması olarak bizlerden çok çok yüksek bir yaş grubuna sahipler kendiler. Yaşlı oranı çok fazla. Biz genç ve dinamik bir ülkeyiz. Bana göre benim 11. sırada olmamamız gerekiyor Türkiye olarak. Dünya geneli 198 milyar dolar gibi bir ihracat rakamında Türkiye sadece 3.1 milyar dolar bir ihracat yapıyor. Gaziantep bunun neresini yapıyor? Gaziantep'te 550 milyonunu kendisi yapıyor. Türkiye geneli 5. sıradayız. Görünen olarak hani sistem olarak birinci sıra İstanbul, ikinci sıra Bursa, İzmir, Kayseri ve Gaziantep. İstanbul bizim nüfus sayımıza göre çok çok fazla olan bir il. Ayrıca birçok şirketin ana merkezi İstanbul'da bulunmakta. Onunla kendimizi kıyaslamıyorum. İstanbul'u apayrı bir yere koyuyorum. Bursa'ya gelirsek, Bursa hem MDF üretimi yapmakta, hem mobilya üretimi yapmakta, hem de kağıt üretimi yapmakta. Bu rakamlarda kağıt üretimleri de içerisinde ağaç işleri olduğu için. Bizle Bursa arasında çok büyük bir rakam farkımız yok. 200 milyon gibi bir rakam var. 10 tane şirket 20 milyonluk bir ihracat yapsa Türkiye'deki yerimiz bambaşka bir yere gelecek.
Kayseri standardını her zaman koruyor. 10 yıllık dilimlerine de girseniz her zaman 4. sırada, ortalama rakamları hep aynı şekilde. Biz Gaziantep olarak Ankara'ya göre, Kocaeli'ye göre, Hatay'a, Adana'ya göre çok çok iyi yerdeyiz. Ama bunun farkında mıyız? Bence biz esnaf olarak bir de farkında değiliz. Çünkü kime desem biz 5. sıradayız diye gerçekten mi diyor. Gerçekten biz 5. sıradayız. Bizim burada şu anda burada bulunan örnek Donako Mobilya var. Sırbistan, Katar ihracat yapıyor. Aynı şekilde Sim Mobilyamız var burada, işte Kristal Mobilyamız var. Aklıma Umut Baza var. Almanya'ya, diğer ülkelere, her yere ihracat yapılıyor. Ama bunlar dile geliyor mu? Dile gelmiyor. Biliniyor mu? Bilinmiyor. Bizim ana sıkıntımız ne? İhracattaki en büyük büyüyemememizin nedeni bizim yerlerimizin katlı olması, üretimlerimizin dar alanda olması ve makinalaşamamak. Bunlar bizi geriye götürüyor. Oğuzeli Mobilya Kent, ben inanıyorum ki bizim ülkemiz 3.1 milyar dolarlık ülke değil. Polonya 10 milyon milyar dolarlar ihracat yapacak, biz onların üçte birini yapacağız. Niye Polonya'ya taktım? Bu bende uzun yıllardır bir takıntı halinde. Hem yüz ölçümü hem insan kaynağı olarak hem de çalışma şekli olarak bizim ülkemiz çok farklı bir yerde olması gerekiyor. Hak ettiği yerde değiliz. 6 milyar dolar bile ihracat yapsak %100 kapasitemiz artacak. Ve bu bizim ülkemizin cari açığını kapatacak. Daha güçlü bir Türkiye, daha sağlam temellerin üzerine kurmuş ekonomisi, bambaşka bir ülke olacağız. Bizim için her zaman üretmek en önceliğimiz. Biz köklerini farklı kültürlerden alan bir ülke değiliz. Biz emek vererek, çalışarak, üreterek bir yere gelebilecek bir ülkeyiz. İnegöl bunu yapıyor. Alttakini yaptırıyor resimleri. Dünyaya bunun üzerinden satıyor. Tutarsa malı yaptırıyor. Tutmazsa malı yaptırtmıyor. Bu da bize ne gerektiriyor? Tasarımcı gerektiriyor. Antep'te mimar arkadaşlar var. Ben de çalıştırdım. Ama bu randımanı alamıyorum. Bu render'ı alan adam lise mezunu. Kimseyi küçümsemiyorum. Saygım sonsuz, emek veriyorlar. Ama yaptığı iş ortada. Adam neyi satıyor? Makyajlı ürününü satıyor. Bizim Sait Başkan'dan da ricamız tasarım okulu istiyoruz. Burada 1500'e yakın bütün odaları araştırdık. Toplamda büyüklü küçüklü Antep'te mobilyacı var. 550 tane marangozlar odasında varmış. 270 tane Nizip'te var. Her ne kadar bizim mobilyacılar odasının bilgilerine ulaşamasak da yaklaşık 400-500'e yakında orada kayıtlı üyemiz var. Ayrıca ticaret odası ve sanayi odasında üyelerimiz var. Siz altınsınız. İlk önce siz kendi değerinizi bilin. Ondan sonra da Gaziantep'e biz anlatalım. Biz mobilyacıyız ve biz çok iyi işler yapacağız. Katma değeri yüksek ürünler. Halıcı arkadaşlarımıza hani şey için değil, adamların yaptığı ürünlerin çoğu ithalat geliyor. Ama biz Mobilyacıların bütün ürünleri katma değerli, Türkiye'de üretilen ürünler. Bu çok önemli bir şey. Benim ülkem kazansın, benim ülkemin içerisinde sirkülasyon dönsün.
Biz zannedersem 5 yıl önce mi, 6 yıl önce mi burada yine bir toplantı yapmıştık sizlerle. Evet, önümüze birçok engeller çıktı. Gönül isterdi ki biz şu anda buradaki esnafımızın buradaki kuracağımız mobilya sanayi sitesinde, mobilya kentinde imalat yapmasını arzu ederdik. Ama bazen yürüdüğünüz yollar engelli oluyor. Bazen öngöremediğiniz engeller çıkıyor. Biz bu yoldan size onda da bahsetmiştim. Ben böyle bir idealle yola çıktım yöneticilerinizle birlikte. Bundan vazgeçmeyeceğimizi, bu engelleri aşabilecek güçte olduğumuzu söylemiştim. Şimdi yine aynı inancımızı burada tekrar etmek istiyorum. İyi mesafe aldık şu anda. Evet, burası Gaziantep'e 17 kilometre uzaklıkta, Suriye sınırına 35 kilometre uzaklıkta, havaalanının yakınında olan, 5 kilometre ilerisinde olan bir ilçe. Burada vatandaşımızın iştigal edebileceği, yani istihdam sağlayabileceği bir iş alanımız, evet, havaalanı sanayi bölgesi var. Ama onu bize çok fazla hitap etmediği için biz Oğuzeli'nin doğusunda veya güneyinde bir yer olarak tespit ettik. Ki bu şunun içinde biz tarım ilçesiyiz. Dolayısıyla tarıma elverişli olan bir yere sanayi kuruluşlarının yatırım yapmasını, başka yatırımlar yapılmasını ben şahsen istemiyorum. Gönlüm de el vermiyor. Çünkü toprak bir daha geri dönüşü olmayacak şekilde kayboluyor. Bunu kaybetmeye, bu toprakları heba etmeye hiçbirimizin hakkı yok. Çünkü o bizim malımız değil. Gelecek nesillerimizin malı. Onun için bizim tespit ettiğimiz 1.300.000 metrekarelik alan, burada birçok kişi gitti gördü yerinde, tamamen taşlık kayalık bir alan. Yani tarım arazisi değil. Biz burayı tespit etmemizin en büyük nedeni bu. İlçe merkezine yakın, il merkezine yakın, havalanına yakın ve Suriye'ye yakın. Yarın mutlaka hiçbir savaş süresiz değil. Ülkelerdeki karışıklıklar hiçbir zaman ebediyen devam etmiyor. Bir gün bitecek, buralara da barış gelecek. O zaman bizim burada yaptığımız yatırım önemi bir kat daha anlaşılacak.
Biz burada yaptığımız şey, devlet kazanacak, millet kazanacak, ilçemiz kazanacak, ilimiz kazanacak, esnafımız kazanacak. Bu yapacağımız yatırım gerçekten sizler yapacaksınız devletimizle birlikte, bizlerle birlikte. Herkes kazanacak. Burada işsiz insanlar iş imkanı bulacak. Siz şu anda kazandığınız ekmeği bir veya birkaç kat daha fazla artıracaksınız. Ülkemiz kazanacak, ilimiz kazanacak. Hepimiz birlikte kazanacağız. Biz bunu yaparken bakınız, bir kuşun iki tane kanadı vardır. Bir kanadı olan kuş uçamaz. Onun için ben ülkeleri ve ilimizi, ilçemizi de buna benzetiyorum. Sanayi bir kanadıdır kuşun, tarım da öbür kanadıdır. Biz birisini birisine tercih etme durumunda değiliz. Biz tarımla ilgili Büyükşehir Belediye'mizde, ilçe belediyesi olarak da çok güzel yatırımlar yaptık. Yapılmamış şeyleri yaptık. Sanayide de aynı şeyleri yapmamız gerekir. Ki bu kuş sağlıklı bir şekilde uçabilsin. Yani ilçemiz ve ilimiz daha iyi kalkınabilsin diye. Dedi ki temiz bir sanayi sektörü olsun. Bu da ne? Düşündük, en iyisi de mobilya. Çevre kirliliği en az olan atıkları da kullanılabilir, değerlendirebilir atıklar. Hatta bir hayalimiz var, burayı kurduğumuz takdirde oradaki talaşlardan, atıklardan sera yapacağız. Organik ürünler yetiştireceğiz orada. Tarıma da katkı sağlayacağız. İnegöl'e ben 3 sefer gittim. Hayran kaldım. Ama ben buradaki esnafımızın bu becerisini gördüğüm koltuğunu, kanepesini, masasını, sandalyesini gördüğümde size inanarak söylüyorum bunu. Bizim Gaziantep'teki esnafımız onlardan kat kat daha becerikli, çok çok daha ustalar. Ama sadece size de tavsiye ederim. Ama bir organizasyon yapmışlar orada. Mükemmel bir organizasyon var. Müthiş bir meslek dayanışması var. Onu inşallah biz burada hayata geçireceğimize inanıyorum. Bizim ayrımız gayrımız yok.
O manada açıkçası söyleyeyim, ben çok tasarımcı ihtiyacı konusunda hep mimari tasarımlar, iç mimari falan bilirdik ama mobilya tasarımı çok doğru. Daha siz buraya gelmeden, fabrikayı görmeden model tasarımlar üzerinden satış yapıp hemen üretime geçebiliyorsunuz. Dolayısıyla uzaklar yakın olmaya başlıyor. Hemen şimdi ben de bizim Gazmek'lerde biliyorsunuz biz kurslar veriyoruz. İlgili daire başkanımızı aradım.
Siz değerli esnaflarımızın da talebi olduğunu söyledim. Çünkü bizde en büyük sorun şu. Eğitim verdiğimizde istihdam ve iş alanı varsa sorun yok ve başarı da ulaşıyor. Hemen bir hafta içerisinde ilana çıkacağız. Ve bu ilanda mobilya tasarımcıları için kurs açacağız. Eğitimcileri ayarlayacağız ve inşallah bu 3 aylık bir dönem içerisinde çok kısa sürede mobilya tasarımcılarını yetiştireceğiz ve sizlerin kullanımını açacağız inşallah istihdamına. O da hayırlı olsun. Çok sürede yapacağız onu. Sayın Oğuzeli Başkanım da bir taraftan da okulla ilgili çalışmalar devam ederken, çünkü acil ihtiyaç var ve Gaziantep diğer şehirlerle rekabetçi bir şehir. İlk üçün içinde olmamız lazım. Dediğiniz gibi bunun da yolu teknolojiyi, bilimi ve ilimi kullanmak. Aynı zamanda yazılımla alakalı, esnafın yazılımla alakalı ihtiyaçları olursa biz de bunu Bilişim AŞ'miz var biliyorsunuz. Şirket kurduk. 11 tane yazılımcımız var orada. Sizin sektörle alakalı ne tür yazılım ihtiyacınız varsa onları da yapmayı taahhüt ediyoruz. Ve biz şu anda Türkiye'nin birçok belediyesine yazılım satmaya başladık. Üstelik de kuralı 3 ay oldu. Çünkü ciddi bir altyapımız vardı bizim o anlamda. Bu şekilde tabii ben şöyle söyleyeyim. Ben 30 yıldır belediyeciyim. Benim çözmediğim kriz kalmadı. Mera ile ilgili sıkıntı çözdüm. Hazine ile ilgili çözdüm. Dava ile ilgili çözdüm. Parselasyonda mahkemelerle alakalı problemi çözdüm. Ama bu alan bütün problemlerin hepsinin bir arada olduğu problem. Mera konusu var. Davalı arazi var. Doğru mu başkanım? Hazine var ve tarımsal alan dışına çıkarılmasıyla alakalı konu var. Birisini bir mesafeye getiriyorsun. Doğru mu? Önce dedik hedefimiz, hatta ben hatırlarsanız Pınar Hanım'la Şahin Bey geldiğinde ya dedim ki ben çok bu tür problemleri bilirim. Bu çok uzar. Acaba dedim size Nizip Caddesi'nden bir yer istihdam etsek mi dedik ama kararlı durmanız çok isabet oldu. Sayın Oğuzeli Belediye Başkanımız da çok ısrar etti. Burası dedi ne kadar sıkıntılı olursa olsun gerekirse uzasın ama biz burada olması taraftarıyız dediniz. Allah için ben şahidim. Pınar Hanım'ın ve Şahin Bey'in ne kadar uğraştığını, ne kadar Büyükşehir'de Oğuzeli Belediye Başkanımızla birlikte uğraştığımızı biz şahidiz. Çok uğraştılar ama artık inşallah ilk etabın sonuna geldik. Alanı biliyorsunuz. Bu şekilde 2016'da ilk hatırlarsınız imar planları hazırlandı. Çünkü imar planı olmadan ne mera kalkıyor, ne hazineyi alabiliyorsunuz falan. Tamamen sizin hazırladığınız, sizin ihtiyaçlarınız doğrultusunda hazırladığınız bir plandı. Ona binlik planlar da bitti. Bu şekilde bir imar planımız var. Önde çok güzel bir düşünce vardı biliyorsunuz. Şurada iki tane ticari. Esnafımızın üretimlerinin hemen yol kenarında teşhirini, doğru mu? Model teşhir ticari amaçlı kullanacak bir teşhir adası planlanmıştı.
Bu aşamaya kadar gelmesinde katkı veren herkesten Allah razı olsun. Herkes katkı verdi. GİMOP Başkanımız, Yönetim Kurulu, Belediye Başkanımız, daha sonra Büyükşehir Belediye Başkanımız ve ekibi, basınımızdan kıymetli Gaziantep'in derdiyle dertlenen arkadaşlarımız, Ökkeş Bey başta olmak üzere herkes bu projeye destek verdi. Hepsinden Allah razı olsun. Şimdi ben bir konuşma yapacaktım ama konuşmalar o kadar güzel olunca toparlamak kaldı bize. Sezer Bey teknik olarak çok güzel anlattı. Teknik bir takım sorunlarımız var idi. Başlarken de var idi. Ama biz bunları aşacağız demiştik. Konuşmuştuk bunları arkadaşlarla. Bu sorunları aşmak için çok çaba sarf ettik. Gözüken gözükmeyen. Hepsi memleketimize helal hoş olsun. En son aşamaya geldiğinde, bittiğinde, hepimiz orada olduğumuzda, memleketimize bir eser bıraktığımızda alacağımız mutluluk hepsine değer. Kıymetli arkadaşlar, ne zaman Oğuzeli'nde Oğuzeli ile ilgili bir konuşma olsa, mesela en son Tarım Bakanlığı söyledi Sezer Bey, ondan önce de Sanayi Bakanlığı'na gitmiştik. Daha bakana ben Oğuzeli'nde de mobilya alanımız der demez, Bakan Bey biliyorum dedi, Fatma Hanım kaç defa söyledi. Yani devletimizi temsil eden hükümetimizin yetkilileri de bu konudan haberdarlar. Ancak sorunun bir takım elde olmayan nedenlerle uzamasından dolayı süreç uzadı ve geç olsun güç olmasın inşallah. Bence %100 hakları. Bu konuda çalışmaya söz veriyor musunuz? Hülya Hanım duysun arkadaşlar diye anlatıyorum. Çok teşekkürler, sağ olun. Bakın ikisi iki talepte bulundu. Samimi konuşma olunca ne oluyor? Bir tasarım dedi, bir çözüm geldi. Fuar dedi, bir çözüm geldi. Demek ki biz, bizim insanımız, bizler hepimiz samimi olduğumuz zaman çözüm üretebiliyoruz. Kıymetli arkadaşlar, GİMOP'un bu yeni genel kurulu ve yeniden göreve gelecek arkadaşlar veyahut yeni göreve başlayacak arkadaşlar kendilerine, şahıslarına, şehrimize hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum.